Şimdi bu ne kadar Türkiye'de ciddi bir risk, ne kadar büyük sıkıntıyla karşı karşıyayız? Bu, e, bunları bir konuşalım istedik. Bilal Ay e, var karşımızda, Temiz Toplum Derneği Genel Başkanı. Bir tabloyu bize çizsin istiyoruz kendisinden. Bununla ilgileniyorlar, sürekli bu meseleyi çöz, bu meselede katkı vermeye çalışıyorlar. Ellerinde bir takım istatistikler var. Onların tam olarak ne olduğunu öğrenmek isteriz. Bilal Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yavuz Bey, hayırlı yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Bilmiyorum, bir tarafıyla da iyi oldu mu uyuşturucunun bu kadar tartışılması? Bir farkındalık yarattı en azından herhalde.
Yani gönül isterdi ki bu boyutuyla değil, çözüm odaklı tartışılsın ama iki gündür malumunuz gündeme gelme şekli tam bizim arzu ettiğimiz, ailelerin de beklediği şekliyle değil.
Evet.
Özellikle geçtiğimiz haftalarda Bağcılar'da yaşanan elim olayı hepimiz takip ettik.
Çok feciydi evet o. Yani söylemeye bile gerek yok da.
E, yani bu uyuşturucunun aslında toplumda nasıl bir infial oluşturduğunu ortaya koyuyor. E, bu örnekten sonra özellikle
O, o metamfetamin miydi oradaki şey?
sentetik uyuşturucu diye ifade ediyoruz.
Sentetik uyuşturucu diye efendim.
Metamfetaminler de bunlardan bir tanesi. Yani aileler o hadiseden sonra onu gözlemlediklerinde, onu şah-, ona şahit olduktan sonra hakikaten bir korku içerisine girdiler. Yani Allah korusun yarın bizim çocuğumuz da böyle bir duruma dönüşür mü, canavarlaşır mı, böyle bir şeyle karşılaşırsak biz ne yapmamız lazım şeklinde e, hakikaten umut ve ümitlerini kaybedir pozisyona gelmişlerdi. Ki biz bunun konuşulmasını isterken, bunun konuşulması gerektiğini en gür sadayla dile getirirken e, farklı bir meselenin, farklı bir meseleyle bu hadisenin gündeme getirilmesi bizi sevindirmedi, tam tersi üzdü. Öyle ifade edeyim.
Üzdü. Peki ne kadar büyük bir tehlikeyle karşı karşıyayız Bilal Bey?
Yani az evvel bahsettiğimiz hadise aslında tehlikenin ne kadar büyük olduğunu ortaya koyuyor.
O hadiseyi de belki hatırlamayanlar olabilir. Annesini öldüren bir e, gencin o acayip bir hali vardı. E, öldürme biçimi de çok can sıkıcıydı.
Şöyle tavsiye edeyim isterseniz Yavuz Bey.
Hı hı.
üç yıl önce annesiyle ilgili sevgi mesajları atan, annesini yere göğe sığdıramayan bir çocuk annesini katletti.
Evet.
Yani annesiyle arasında husumet olan, annesine karşı farklı duygular besleyen bir çocuk değil. Annesini seven, annesini herkesten daha kıymetli gören bir çocuk.
Hep öne koyan yani mesajlarında bir.
Tabii yani aslında bu uyuşturucunun iradeleri, iradeyi gençlerimizin elinden nasıl aldığını, çocuklarımızı hangi noktada nereye sürüklediğini gösteriyor. Dolayısıyla bugün e, mücadele edilmesi gereken en elzem meseledir uyuşturucu.
Nasıl bir tabloyla karşı karşıyayız Bilal Bey? Yani genel baktığımızda şimdi o bir e, vaka, tek bir vaka. E, benzerleri de elbette vardır.
Evet.
Biz sokakta bir takım acayipliklerle de karşılaşıyoruz son dönemlerde. Bunlar sosyal medyada haber de oluyor. E, ne kadar büyük bir tehlikeyle karşı karşıyayız?
Evet.
Yani gerçekten bu farkında olunan bir tehlike mi? Onun için soruyorum.
Tabii dünyanın karşı karşıya olduğu bir mesele. Avrupa bundan yakınıyor, artık serbest bırakmaya başladılar bazı yerlerde kontrol edebilmek için bazı ülkelerde. Ülkemizde de uzun zamandır ciddi bir sıkıntı durumunda aileler veryansın ediyorlar. İki türlü problem var. Bir, önleyici tedbirlerle ilgili atılması gereken adımlarda Tam manasıyla biz toplum olarak bilinçli değiliz. İki, tedavi ve rehabilite süreciyle alakalı atılması gereken adımlarda da tam manasıyla yeterli e, değil ülkemizdeki şartlar. E, Temiz Toplum Hareketi bunu bu tarafıyla değerlendiriyor ve hep şunu söylüyor. Bir paradigma değişikliğine gitmek lazım.
Ne yapmak lazım?
Yani geriden gelen, geri, geriden gelen nesillerin problemin ne kadar büyük olduğunu, yarın nelerle karşılaşacağını bilmeleri, buna göre önlem almaları lazım. Tabii yine önleyici tedbirler de bir savunma hattı oluşturulmalı ve oraya götüren. Yani bir çocuk düşünün, doğduğunda uyuşturucu bağımlısı olarak doğmuyor ki. Ya ailevi problemler var, ya toplumsal problemler var, ya eğitimle alakalı sıkıntılar var, ya akran etkisiyle, çevre etkisiyle bu probleme sürükleniyor. Dolayısıyla meseleyi tam manasıyla çözebilmek, bataklığı kurutabilmek için o bahsettiğim hususların her biriyle ilgili zafiyetleri tespit edip bununla ilgili adımlar atılması lazım. Bu bir. İki, tedaviyle ilgili, yani tuzağa düşürülen, kandırılan gençlerimizin elini uzatıp beni kurtarın dediğinde onu kurtarabilmemiz lazım. Bu noktada da tedavi merkezlerinin sayısı artmalı. Yetmez, niteliği de artırılmalı. Yani biz e, çocuklarımızı kurtaracak tedavi metotlarına yönelmemiz lazım. Bu manada da eksikliklerimiz var. En önemli hususlardan bir tanesi de şu, biz aşağı yukarı
Şimdi orada şu anki tedavi yönteminin e, neden eleştiriyorsunuz? Yani şu anda ne oluyor da değişmesi lazım? Çocuklarımızı kurtaracak bir şey uygulanmıyor mu?
tedavi şöyle değerlendiriyoruz hadiseyi. Şöyle değerlendiriyoruz. Çocuklarımıza uygulanan tedavi metotlarının ilerleyen dönemlerde tahlil edildiğinde çocuklarımızı tam manasıyla ıslah etmediğini görüyoruz.
Yani yani devam mı ediyorlar uyuşturucuya ya da işte toplumsal uyumsuzluğa?
Dolayısıyla yani sizin bir rahatsızlığınız var. Yeniden başlıyorlar, evet, yeniden başlıyorlar. Yani şöyle düşünün, sizin herhangi bir rahatsızlığınız var. Bir hekime gittiniz, size bir ilaç verdi, verdiği ilaç sizi iyileştirmedi. Tekrar gittiniz, yine aynı ilacı verdi. Yine iyileşemediniz, bir daha gitseniz yine aynı ilacı verse ne söylersiniz? Ya hocam bu verdiğiniz ilaç beni iyileştirmiyor dersiniz, değil mi?
Evet.
E bu dünyadaki başarı oranlarına bakıldığında, ülkemizdeki başarı oranlarına bakıldığında mevcut tedavi metotlarının çocuklarımızı tam manasıyla iyileştirmediği ve sonraki süreçte iyileşti diye baktığımız çocuklarımızın yeniden uyuşturucuya yöneldiğini biz görüyoruz. Ailelerin en büyük sıkıntısı bu noktada. Yine bizim altını çizerek belki Türkiye'de ilk defa Temiz Toplum Hareketi'nin dile getirdiği bir mesele var. Dedik ki çocuklarımızın tedaviden sonra takip edilmesi lazım ama bunu yaparken ailelere mihmandarlık yapılması lazım. Yani nasıl ki aile hekimleri var sağlık ocaklarında, her ailenin, özellikle bağımlı ailelerinin aile psikoloğuna ihtiyaçları var. Çocuğu uyuşturucuya başladı, bunu fark ettiler. Ne yapması lazım? Hangi adımları atması lazım? Süreci nasıl yönetmesi lazım? Aile bunu bilmezse çocuğunu tedavi olsa bile kurtarma ihtimali yok.
Ya şimdi şöyle şöyle bir tablo oluşuyor değil mi Bülent Bey?
Dolayısıyla
Bunu dinleyen bazı izleyicilerimiz, eminim şu anda bizi dinleyen izleyicilerimizden bazıları bu tehlikenin ne kadar kendilerinden uzak olduğunu düşünüyorlar.
Maalesef.
Bazıları da çok yakınında olduğunu görüyorlar. Ama e, tehlike gerçekten büyük olunca uzak gibi görünse de Allah korusun. Yani herkesin bu konuda süreçleri iyi, iyi bilmesi ve aynı zamanda devletin de e, bu meselenin daha insanların yanına yaklaşmaması için önlem alması lazım. Benim bilebildiğim kadarıyla Türkiye'de şu anda iki milyona yakın bir uyuşturucu bağımlısından bahsediyoruz.
Kesin.
Bu rakam az buz bir rakam değil. Her köşe başında ulaşılabilecek böyle sentetik uyuşturucular özellikle artık herhalde bütün bünyeyi değiştiren, sistemi değiştiren, bu uyuşturucu piyasasını değiştiren de hadiseler ve bunlara çok küçük yaşlı çocuklar çok küçük paralarla ulaşabiliyorlar. Bunun yarattığı büyük bir tehlikenin herkesin farkında olması lazım. Yani toplumsal olarak da bireysel olarak da şu anda bu önemli bir tehdit Türkiye açısından. Sadece Türkiye değil, tabii ki dünyada da bu mesele konuşuluyor ama sonuçta biz burada yaşıyoruz.
Hadiseye şöyle bakmak, özür dilerim, sözünüzü kesiyorum.
Çocuklarımız, evet.
Yani bugünkü mesele değil.
Yok, estağfurullah.
Bu meselenin dün de, önceki gün de, önceki yıllarda da gündeme getirilmesi lazım. Daha fakat biz o
Büyüyerek mi geldi? Yani benim aslında merak ettiğim meselelerden birisi bu. Şu anda büyüyerek mi gidiyor?
yani şöyle, yani ben stabil bir durum görüyorum şu anda. Yani büyüyeceği kadar mesele zaten büyüdü. Yani uzun zamandır stabil olarak görüyorum. Bakıldığı zaman e, Türkiye uyuşturucu yakalanma oranlarında önde. E, ölüm sayılarında düştüğünü görüyoruz. Ama e, gelen telefonlara baktığımız zaman meselenin tam manasıyla o dediğimiz bataklığın kurutma noktasına gelebilmesi için atılması gereken adımlar var. İşte esas bizim bir sivil toplum kuruluşu olarak Türkiye'nin dört bir yanında yaptığımız çalışmalardan sonra veryansın ettiğimiz husus da bu. Yani iktidarıyla, muhalefetiyle, sivil toplum kuruluşlarıyla, aileleriyle topyekün bir mücadele ortaya koyulmalı. Mücadeleyi ortaya koyabilmeniz için teşhisi doğru yapabilmeniz lazım. Eğer hastalığı doğru teşhis edemezseniz doğru tedavi metotları geliştiremezsiniz. Ama baktığımızda görüyoruz ki tam manasıyla biz de kendi üzerimize, yani kendimizi işin dışında tutarak söylemiyorum. Hepimiz maalesef istenilen noktada bir mücadele ortaya koyamıyoruz.
Peki.
Ama e, gelinen noktada bakıyoruz ki hadi o da öyle şöyle dursun. Yani bu kadar aile var. İnsanlar bir çözüm bekliyor. Bu çözüm beklenirken bir polemikle ancak bu mesele gündeme geliyor. Bu da
Anca orada bir farkındalık yaratılabiliyor. Peki bir son soru, bir değerlendirme küçük de olsa, e, bu Avrupa'da bazı ülkelerde uyuşturucu serbest bırakılması ne manaya geliyor? Baş edemedikleri için mi yoksa zararsız gördükleri için mi? Neden o?
hayır hayır tabii biz Avrupa'da da temsilcilerimiz var. Yakinen yapılan çalışmaları takip ediyoruz. Bu noktada yani biz bunu serbest bırakırsak kontrol edebiliriz mantığıyla adım atıyorlar. Ama problem küçülmüyor, problem büyüyor. Onun için bu noktada bizim bir önerimiz daha vardı.
Büyüyor.
İsterseniz sizin vasıtanızla gündeme getirmiş olalım.
Lütfen çok kısa bir biçimde dinleyin.
Biz dedik ki önleyici tedbirler tamam, bunlarla ilgili adımların atılması lazım. Diğer taraftan e, ıslah çalışmalarıyla alakalı, yani çocuğun tedavisi ve sonraki süreçle ilgili adımların atılması da önemli. Bunu da en gür sadayla dile getiriyoruz. Hep beraber bir araya gelelim, birlikte mücadele edelim diyoruz. Ama gözden kaçan bir husus daha var. Biz bunu gündeme getirdik. Yine gündeme getirmiş olalım. Bu zehir tacirliği yapan ve hüküm giyen insanlarla ilgili de bir sürecin işletilmesi gerekiyor. Yani ceza ve tevkif evinde cezasını yatıp çıkan torbacı yine torbacı olarak hayatına devam ediyor. Ne yapmak lazım? Rehabilite ve tevkif evleri oluşturulmalı. Cezalarının bir bölümünü zehir tacirleri, uyuşturucuya bağlı suçlardan içeri giren insanlar psikologların belirlediği bir dönemde mutlaka ve mutlaka ıslah çalışmasıyla, o tedavi metoduyla muhatap olarak tamamlamalılar.
Ve çıktıktan sonra da herhalde peşlerini çok fazla bırakmamak gerekiyor bu şartlarda.
Aksi takdirde maalesef daha da büyümüş oluyor. Diğer taraftan e, ailelerin bilgilendirilmesiyle ilgili aile psikoloğu meselesi de çok elzem, çok hayati önem taşıyor. Bunu da K R T vasıtasıyla tüm Türkiye'ye duyurmuş olalım.
Teşekkür ediyoruz Bilal Ay. Katıldığınız için eksik olmayın. Temiz, Temiz Toplum Derneği'nin Genel Başkanı Bilal Ay'la konuştuk.
Ben teşekkür ederim.